E, sonuçta bir e, güzel bir ismi var Rizeliler Derneği'nin. Bayrağı güzel bir noktaya getirdik Allah'ın izniyle. Ama tabii ki e, burada Mehmet kardeşimize e, daha uygun gördüğümüz için özellikle yani ben daha önceden de bir teklifim vardı. Ya arkadaş sana yakışır. Daha önceki yönetimde Mehmet Başkan'la beraber e, çalışmalarımız olmuştu. Beykoz'umuzun güzel e, esnafı, güzel şeyidir. Beykoz'un e, geçmişte siyaset yapmış, ticaret yapmış. Yani başkan dediğin adam biraz böyle e, her şeyi bilecek. Yani özellikle ticaretten yap, ticaret yapan adam arkadaşlar insanlarla beşeri ilişkileri her zaman iyi olur.
Ben müsaadenizle e, Mikail Başkanımıza biz bir yapmış olduğu çalışmalarla yönetim kurulum adına e, bir plaket takdim etmek istiyorum. E, Sayın Mikail Başkanım, e, bugüne kadar yapmış olduğunuz değerli hizmetleriniz, hizmetlerinize teşekkür eder. Bundan sonraki hayatınızda sıhhat ve mutluluklar dileriz. Mehmet Yılmaz Başkan, Beykoz Rizeli Derneği Yönetim Kurulu adına. Olduğunuz değerli hizmetlerinize teşekkür eder. Bundan sonraki hayatınızda sıhhat ve mutluluklar dileriz. Mehmet Yılmaz Başkan, Beykoz Rizeli Derneği Yönetim Kurulu adına bunu size takdim etmek istiyorum.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim. İyi akşamlar. Sağ olun.
Tamamdır.